Arkadaşlar merhaba. Videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. İlk başta bunu söyleyeceğim. Size bir tane bir şey göstereceğim. Mesela Clash of Clans Roblox inmiyor ama birçok oyun hileli inebiliyor. Google normalden indirilmiyor. Google'a girip APK dayı yazıp şuna tıklayıp buradan bir oyun indiriyorken bunu indirmenin yolunu bulmaya çalışın. Buradan çoğu oyun hileli indiriliyor. Acaba bunda Roblox var mı? Yok. Arkadaşlar işte buradan siteden haberdar etmek istedim. İstediğiniz oyunu o kadar yerli detayları girmeden direkt indirebilirsiniz. Bugünkü videoda Roblox çekeceğim. Gemi yapma oyununda benimle birlikte oyun oynamak isteyenler benim grubuma ya da bir yorumları yazabilir. 10.2 hesabını neden? Kendi hesabıma giriş yapıp direkt oyuna devam edeyim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Saati şöyle göstereyim. Saat gece mi oluyor ne oluyor? Ha bu ne ya? Telefonda oynamak çok zor. Neyse ben direkt gemi yapma oyununa giriş yapayım. Gemi yapma oyununda vs ya da kodlar arası kapışması falan isteyenler olursa oradan bir gemi yapma oyununda ben de seninle yarışmaya katılacağım diye yorumları yazabilir. Şimdi hızlıca gemileri göstereyim. Ben bayağı bir eşya aldım. Onu bayağı bir oynadım, bayağı bir oynadım, bayağı bir de eşya aldım arkadaşlar. Ben cetveli seviyorum.
Hepsini tek tek kasmak çok zor oldu. Şimdi birincisinden başlayayım. Hepsini gösterdim bilmiyorum ama bunu göstermedim. Bundan %100 eminim. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Bu en kötülerden biri. Yani. Arkadaşlar devam ediyorum. Türk olan arkadaşlarımdan Priyanıma geldim. Videoda olduğumu söyledim. İşte birisi böyle için en sonunda göstereceğim. Bu mega araba. Büyük yaptığım araba. Yani bayağı bir uğraştım. Buradan arabalarımı sürmek isteyenlere mesaj gönderiyorum. <laughs> Arabamı sürmek isteyenler gruba katılsın. Yani grubun adresini verir miyim bilmiyorum ama unuturum ben. Neyse, ismimi söylerim. Oraya yazarım. Siz oradan beni bulup arkadaşlarınızı eklersiniz. Gemi yapma oyunu sevenler direkt eklesin derim. Neredeyse her şeyim var. Arkadaşlar hemencik yeni bir Türk arkadaşlarımdan birisi beni videoda yakaladı. Acaba nerede? Gideceğiz oradan. Kullanamıyorum. Adam ele geçirdi sanırım kontrol. Ya siz oraya neden araba şeyi koyuyorsunuz? Bir anlayabilsem. Siz sürmeyin bu arabayı. Tamam. Arkadaşlar bu arada yeniden diyeyim çünkü siz hala videoyu like atmadınız. Biliyorum. Hala 2 aboneyiz. 3 mü? Son baktığımı hatırlamıyorum. Ben videoları gönderiyorum size bilgi vermek için ya da sizinle beraber oyun oynamak için. Siz de bir like atıp benim grubuma grubum yok aslında ya. İsmimden direkt gelin. İsmim Onuroktay 2 eli. Onuroktay Romalı Onur Oktay'ı kapmışlar.
Neyse. İşte bu kadar. Bunun aynısından 3-4 tane yaptım. Bu en gelişmişlerinden biri. Arkadaşlar ayrıca size çok çok güzel bir tane şey göstereceğim. Küçük hızlı gemiyi göstermem gerek yok. Bunu biliyorsunuzdur. Mega araba, yine mega araba. Süper. Arkadaşlar mesela siz de bir tane sürücü koltuğu mu oluyor bu, yok. Roket koltuğu ve mıknatıs, bu arabadan çıkan şeyler falan varsa bunu yapın. Size göstereyim. Şöyle. Onu okutturmayacağım. O. Şöyle. Şunu da bir çalıştırabilirsem. Şöyle arkadaşlar. Uçan çok güzel, çok hızlı bir tane bir şey ortaya çıkıyor. Bir de telefonda tuşlara basmak çok zor. Düzgün süremeyebilirim. Bilgisayarda oynuyorum. Siz benim yanıma gelirseniz. Zaten yer açacağım. Onuroktayy yani ben ismini şey yazarım. Arkadaşlar hızlı hızlı göstereyim şöyle. Video fazla uzun olmasını istemiyorum. 8 dakika olmuş bile. Yani videoyu kısa bitirmek istiyor. Pros falan şey sandıklardan çıkanlardan. Arkadaşlar bir de şunu göstereyim. Bayağı bir sandık toplamıştım. Burada bütün bulduğum sandıkları var. Arkadaşlar bütün sandıkları bulduğum bir videosunu atayım mı? Atayımsa yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar. Zaten bu oyunda fazla bir şey göstermeyeceğim. Ne tarafa? O tarafa.
Arkadaşlar baksanıza. Bu kadar emek veriyorum ben bunları yapmaya. Ama hiç kimsenin umurumda olmuyor. Ne oldu? Süremedim mi? Kontrol benimle. Oha. Arkadaşlar. Bu arada adam benim yere binmeye çalışıyor. Hiç izin vermem. Biraz bile izin yok. Arabayı çünkü ters dönme, diğer içinde ters dönme riski %100. Bunda %50 falan. Çünkü o normal arabaya benzediği için yanları küçük oluyor ve denge çok zor. Sen de ne düşmezmişsin ya. Neyse arkadaşlar, bu da bu kadardı. Siz işte ben yorumları değil de açıklama kısmına yazarım. Arkadaşlarım varken bari birazcık oynayayım. Ama çıkacağım ya. Oyun bana artık sıkıcı geldi. Sıkıyor. Abi arkadaşlar bu kanalda buradan bu oyunun ismini şöyle yapayım. Buradan Buluda Bot'tan bedava eşya kazanabiliyorsunuz. Öyle girdiğiniz gibi para kazanıyorsunuz ve şey kazanıyorsunuz, eşya. Ben bir tanesini bile yenemedim. Sizinle birlikte yenmeye çalışıyorum. Tamam, benim arkadaş değil. Işınlasın beni oyuna. Arkadaşlar, videolar güzel oluyor mu? Kısa mı olsun, uzun mu olsun? Siz karar verin. Arkadaşlar bir dakika.